Rita, bana bir şey sormak istersen eğer, çekinme lütfen. Tamam, peki sen söyle. O zamanlarında ne yaparsın? Aslında biliyorsun, işimle meşgulüm. O yüzden çok zamanım da yok doğrusu. Doğru. Çok zamanım yok Rita. Aa, sakıncası yoksa... Evet. Sana bir şey sormak istiyorum. Ama kişisel bir soru. Evet. Hiç Erkek arkadaşın oldu mu? Hayır, hiç. Erkek arkadaşım olmadı. Ama bir kere evlenmeden ayrıldım ben. Kafamız çok uyuşmuyordu ve biz devam edemedik. Bu yüzden Ayrıldık işte. Ne yapıyorsun? Kahve mi? Evet, kahve yapıyorum. Neden geldin sen? Misafirler dışarıda. Onlarla olman gerekiyor. Teyze, orada çok sıkılıyorum. Lütfen beni gönderme olur mu? Evet anne, onlarla ne konuşacağız? Hiç bilmiyoruz. Canki orada zaten. Zala. Kahve hazır mı? Evet, kahve hazır ama kahve servis ettiğimiz kahve fincanlarını nereye koyduğumu unuttum. Anne, e, ben şimdi bulurum. Ha evet. Şuraya da bak. Zerla. Evet. Neden gergin görünüyorsun? Merak etme. Her şey yolunda. Anne, damat adayının bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Umarım evlenirler anne. Umarım. Söyle bakayım. Ne düşünüyorsun? Anne Düşünüyordum da şimdi odaya gittiler. Ya Prita, Pritvi'ye, Dipak'tan bahsederse ne yaparız? Ya ona her şeyi anlatırsa anne? Ailesine bunlardan bahsetmedim ben. Ya bu yüzden onunla evlenmezse anne? Çok endişeleniyorum. <laughs> Çok korkuyorum anne ya evlenmezse? Merak etme sorun çıkmaz. Ben bardaklara kahve koyayım. Şirişti kahveyi getirir. Ben hallederim. Tamam, hadi dikkat gidelim. et tamam mı kızım? Dikkat tamam. et. Karan Ne düşünüyorsun öyle? Sriçte Hı. Hmm. Biliyorum. Kesin Prita Depak'tan bahsedecek. Bence evlilik iptal. Ne? Neden böyle bir şey söyledin ki? Bak, onu hiç sevmedim. Bu adamı hiç gözüm tutmadı. O nasıl bir adam öyle? Ya? Annesine yardım etmek için yalan söylüyor. Yemek yaparmış. Resmen yalan söylüyor. Ablam bunu duysaydı ne derdi biliyor musun? Kıskandığını söylerdi. Hadi ya. Sence öyle mi? Um, kıskanmıyorsun ama gururun incinmiş gibi. Adamın ezik olacağını düşündün ama harika biri olduğu ortaya çıktı az önce sen de gördün. Beni ancak sen anlarsın. Bu hayatta evlenmemek en güzeli biliyor musun? Bunu neden söyledin? Ben kötü müyüm yani? Hayır yani karım olursan ve aklımdan geçenler öğrenirsen niyetimin ne olduğunu anlarsın ve sonunda evliliğimiz bozulur o kadar. Anladın mı? <laughs> Tamam seninle asla evlenmeyeceğime söz veriyorum. Ama şimdi bir talip ablamla tanışmaya geldi. Buna odaklanalım olur mu? Seçti. Hı. Söylesene buraya Rohan gelmeyecek miydi? Öyle değil mi? Hepsi senin yüzünden. Malişka'ya 200 gül veren bir zavallı olduğunu söyledin. O da utanıp yüzüne terlik yememek için kaçtı gitti. İşte bu yüzden biz de buraya Rohan yerine Pritvi'yi çağırdık. Anladın mı? İyi yapmış mıyız? Neden durmadım ki? Çok pişmanım. Ben gidip kahve ikram edeceğim Karan tamam mı? Neden şaşırdın? Pirita, evet şaşırdım. Neden bana bundan bahsetmedin hiç? Keşke söyleseydin bana. Her neyse, nişanın iptal edilmesi iyi olmuş zaten. Yoksa daha kötüsü de olabilirdi. Pirita, her şeyin en iyisi olur. Belki kaderinde onunla olmak vardı ya da ondan daha iyi biriyle. Pirita, bana da sorsana lütfen. Benim hakkımda her şeyi bilmeye hakkın var öyle değil mi? Hadi sor. Şey, aklıma takılan bir şey yok. Pirita, Kız arkadaşım olup olmadığını bilmek istemiyor musun yoksa? Aklımı nasıl okuyor böyle? Pirita, neden şaşırdın böylesine? Benim hakkında bir şeyler bilmen gerçekten çok doğal. Aynı şekilde benim de. Çünkü yani bunun için zeki olmaya gerek yok. Sağ duyu olsa yeter. Gerçek şu ki benim hayatımda da biri vardı. Ama yürümedi. Yani biz de yollarımızı ayırmak zorunda kaldık. Prida kaderin benim için başka bir planı vardı. Tıpkı senin için olduğu gibi Pirit'a maalesef öyle. Sorun değil. Kalp kırıklığı yaşadıktan sonra bile umudumuzu kaybetmedik. Biz hala evlilik kurumuna inanıyoruz. Biz iyi bir hayat arkadaşı arıyoruz. Olumlu bir işaret. Haklı mıyım? Bence pek çok ortak noktamız var seninle. Bu yüzden kendimi şanslı hissediyorum. Güzel. Geçmişini anlattıktan sonra benim içim çok rahatladı. Ve bu arada annem sana geçmişimi anlatmamamı istedi. Ama ben yine de anlatmak istedim. Fakat... Öyle mi? Buna inanamıyorum. Annem de bana aynı şeyi söyledi çünkü. Sana geçmişim hakkında hiçbir şey anlatmamamı tembihledi. Annelerimizin aynı fikirde olması çok iyi değil mi? Risha. Neden endişeli görünüyorsun? Hayır. Aslında Şerlin aniden hastalandı. Ne oldu? O iyi mi? Hemen doktoru arayayım mı? Hayır, hayır, hayır. Biraz midesi rahatsız gibi. Boşuna endişelenme hala. İlaç veririz hemen geçer. Gel. Rişap nasıl ilaç alsın? Bir damla bile su içmiyor. Neden? Çünkü senin için oruç tutuyor Rişap. Buraya gelip onunla biraz zaman geçirmen gerektiğini söylemeye geldim. Kendini iyi hissedecektir canım. Cidden. Onun gibi bir kızla nişanlı olduğun için çok şanslısın. Baksana, kültürlü bir kadın olmasına rağmen senin için oruç tutuyor. Gerçekten çok etkileyici. Bekle konuşayım. Ne hakkında konuşacaksın onunla biraz zaman geçir yeter Rişap. Rişap Rişap dinle. Kahveyi beğendiniz mi? <laughs> e, lütfen biraz bisküvi de alın. Hadi lütfen. Aa. Tamam. Teşekkür ederim. <laughs> Siz de alın. <laughs> teşekkür ederim. <gülüyor> Peki. <gülüyor> Aa, oğlunuz çok iyi. Yani onu çok sevdik biz. Ah teşekkür ederiz. Biz de kızınızı çok sevdik. <laughs> Yazık sana. Yaralarıma tuz basma. Anlıyor musun? Sus, kapa çeneni. Karam neden çok üzgün? Yoksa egosu falan mı incindi? Sence evlilik olacak mı? Hayır. Olmayacak. Pretty sadece ben bu kadar iyi tanıyorum. Pretty kesinlikle ona çok saygılı davranıyor ama o kız çok inatçı. Sürekli tartışıyor. Ona tahammül edemeyecek. Eminim onu reddedecektir. Bak görürsün. Bekle ve izle Samir. Bekle. Hadi bakalım. Bu sizin için vermeniz gereken çok büyük bir karar. E, bu konuyu evde kendi aranızda tartışmanızı öneririm. Yarına kadar kararınızı bize de iletirseniz çok seviniriz efendim. Teyze bu bizim değil Pirita'nın kararı. Yani demek istediğim, onun düşünmek için zamana ihtiyaç var. Yarın neye karar verdiğini bana bildirecek. Eğer bizim kararımızı merak ediyorsanız, biz evet diyoruz. Mutlu ol. Teşekkür ederim. Tebrikler hanımefendi. Beyefendi <laughs> tebrik ederim. Sarla <laughs> seni tebrik ederim. <laughs> Neyi bekliyorsun? Hadi ah. git, biraz tatlı al. Ay unutmuşum, hemen getireyim ben. <laughs> evet, hadi, hadi, hadi tatlıyı yiyelim. Aç ağzını, hadi. Aç, aç, aç. Sen de canım. <gülüyor> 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 Sen de aç. Hayır. <laughs> hmm, <buyurun. gülüyor> Ne oldu? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.